Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Vampircraft'ın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi size ne yaptıklarımı anlatayım. İşte şöyle bir elmas kazmam var. Sonra şurada demir yaptım. Yaptım diyorum, buldum. Sonra orada öyle bir maden açtım. Bunu yaptım, bunu yaptım. Bir de şöyle bir demir sandık yaptım. Bunu da gösterecektim de. Neyse, sabah olmuş, yatayım. Tamam, uyandım. Şimdi bir de şöyle yarı şeyler açtım. Vampir öfkesi var. Yarasa çağır var. Güneş kremi var. İşte bunlardan birini seçeceğim. Ya, ya da siz seçin ya. Evet, bunlardan birini seçin. Ve bir de şunu da göstereyim. Bu evi böyle bir mağara yaptım. Aslında vardı da ben böyle ufak değişiklikler yaptım. Sonra şurayı da göstereyim. Burayı da ayin odası yapacağım. Hala çal hala çalışma aşamasında. Bu yüzden böyle. Ha, bu böyle oluyormuş. Tamam. Hala çalışma aşamasında olduğu için böyle. Sonra ne kaldı lan göstermediğim? Dur şöyle bir gideyim. Arkadaşlar burayı ne kadardır almaya çalışıyorum. Bu sırada heh, oraya nerede? Heh, bundan yapmam lazım. Altın ve obsidyen lazım. Bunun için. Sonra bir de şundan lazım. Taş tuğla lazım. Tamam. Orada taş. Normal taş oluyor muydu? Yok, olmuyormuş. Sonra nasıl yapılıyordu? Ha, tamam. O zaman şunları fırına at. Ben de şöyle gece gece yarısı çıkayım. Bakın, gece görüşünü kapattığımda böyle, görüyor musunuz? Açtığımda böyle. Tamam. Şimdi şu aşağıya tekrardan bir gel. İşte sandığın içi de böyle. Bundan atlayabildiğim kadar çok level atladım. Önceki bölümü yanlışlıkla silmeseydim. Sonra bundan yapacağım. Demirler. Ha, tamam ya. Yaparım, sıkıntı değil. Hatta bunun bir tanesini yaptım.
Üç tane daha demir blok lazım. Ve tamam. Ben hayda, yanlışlıkla oldu. Tamam, sıkıntı yok. Tekrardan koyarım. Hı, tamam koydum. Bir tur daha. Tamam, bu sefer biraz daha dikkatli ol. Tamam. Şimdi şunu şuraya koy. Şöyle dört, dört, dört tane yap. Ve tamam. İşte dört tane yaptım bundan. Sonra sonra ne lazım lan? Ha, su için kova lazım. Dur lan. Gitti demirler. Ha, burada. Sonra şöyle bir kova yaptım. Su alayım. Bu suyla kovanın üstüne lav dökerim ve lavları obsidyene dönüştürürüm. Bu sırada burada hep creeper'lar patladı. O madenleri bu madenden topladım. Ya şu gece yarısı çıkma olayı birazcık değişik ya. Zombi dışında her türlü yaratık bana saldırıyor. Enderman'e vurursam ya da gözlerine bakarsam saldırıyor. Zombiler daha az saldırıyor. Heh. Şu atları da göstereyim. İlk kan ne lan? Ulan örümcek bir git lan. Hı. Sonra bakın böyle atlarım var. Bunları geliyorum böyle ara ara emcekliyorum. Sonra orada yine iskelet var. Neyse ben şuradan kovaya su alayım. Oğlum bak, gideceksin lan. Yoksa ben böyle gönderirim. Tamam. Şimdi şimdi de sırada bu örümcek var. Tamam, bu örümceği de hallettim. Başka ne kaldı lan? Tüh, burada bir ineğim vardı, o öldü. Aa, sıra sende demek. Gel bakayım buraya. Tamam, bu da öldü. Şunu da şöyle bir tıklıyorum. Bakın bu mavi yavaş yavaş mor oluyor. Ve vampirler gelip bu köye saldırıyor. Tabi biz de ona yardım ediyoruz da. Tek yedi lan o. Oğlum niye arkadan saldırıyorsun lan? Aa, bu da gitti. Gel lan buraya. Tam örümcek de gitti. Sıra sende. Tam bunu da hallettim. Al şu kalbi. Bakın vampirlerimiz geldi. Saldırın lan. Ah, yanlışlıkla oldu. Kusura bakma. Oğlum vuramadım.
Hop vurdum. Adamsın. Pardon, vampirsin. O gel bak buraya örümcek. Korkmadım senden. Oğlum yeter lan. Bunlara kılıç dayandıramıyorum lan. Neyse. Ben zombilere vurmadığım sürece zombiler de bana vurmuyor. Bu yüzden sıkıntı yok. Buradaki avcıları halletmişler. Oğlum buraya düştüm. Şöyle geleyim. Sonra şunları yukarı at. Ulan nereden geldi lan o? Arkamdaymış ya. Neyse iyi oldu ya, eve geldim. Oğlum gelin lan buraya. Yaktım lan sizi. Allah, kılıç gitti. Kılıç gitti, kılıç gitti. Sen de bir git. Açıl lan. Kapan. Şuradan hemen kılıç yapmam lazım. Çubuk yok. Tamam. Şuradan hemen çubuk yap. Oğlum geldi lan. Sonra şöyle vur. Heh, tamam, hallettim bunu. Sonra tamam. Şunları şöyle at. Oo, bu kadar taş olmuş. otuz üç tane, tamam. Şunları çevir. sekiz tane. Dur, nasıl yapılıyordu? Ha, böyle. Bir tane yaptım. Taş tuğlayı oğlum dört tane dört tane olmaz. Şöyle birazcık arttırayım. Şöyle arttır arttır. Hı. Tamam. Şimdi buradan birkaç tane daha bundan yapmam lazım. Ee, yaptım. Şöyle daha fazla. Tamam, beş tane olacak bundan. Toplam altı oldu. Tamam. Şimdi bu altı taneyi de aşağıya koyayım. Yalnız cidden ben bu yolu niye bu kadar çok uzatmışım ya? Şunun... He. Altar, tamam. Şimdi bir de bu altarı yapacağım.
Hı. Şimdi bunun buraya tamam, sonra yetmeyecek. O zaman şöyle yerleri belirleyeyim. Ve şurası. Tamam. Sonra şunları da şöyle koyacağım. Ve oraya da yetmiyor. Sonra bunların da tepesine koyamadım. Hah, koydum. Bundan koyacağım. Tamam. Şimdi gidip biraz daha yapmam lazım. Koş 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 koş. Hadi. Heh, tamam geldim. Şuradan birazcık ha, obsidyen toplayacağım. Tamam. Anam güneş. Gir lan içeri, çabuk gir lan, öleceğim lan, gir. Son gel buraya, yat tabuta. Oh şöyle kurtuldum. Şimdi tekrardan gece olmuştur. Bakayım, evet olmuş. Evet, şimdi burada mısın? Gel lan buraya. Güzel, kestim bunu da. Aldım kalbini. Sonra sıra sende lan. Bu sırada bazı bu modun yapımcıları kendilerini böyle gizlemiş gibi. Arada onları da öldürüyoruz. Neyse. Şimdi yarasaya dönüşüp ben uzaklaşmayayım mı lan buradan? Dur. Şurada avcı var. Şunu da bir indireyim. Ha, tek yedi. Daha fazla avcı var mı lan? Hı? Şurada var. Kazanmamız lazım lan. Avcı gösterin lan bana. Şöyle birazcık kalp yiyeyim. Tamam. Orada zombiler gidiyor. Ben de şu tarafa bir bakayım da. Dur ya, başka koruyucu kalmadı mı lan? Yukarıda kaldı diye gösteriyor. Oldum. Yok. Birbirlerine ateş ederler diye düşündüydüm de etmediler. Neyse. İşte o mor ışında öyle çıkıyor. Tamam. Sonra şurası bir şey yok. Oğlum bu köyü ne zamandır almaya çalışıyorum lan. Neyse. Şu madende saklanıyorlar mı? Ha, iskelet var. Beni öldüren iskelet. Şimdi kim kimi öldürüyor lan? Geldi vur lan.
Gel lan. Hı, tamam. İndirdim. Var mı aşağıda? Yok. E nerede lan bu koruyucular? Niye çıkmıyorlar lan dışarı? Of of. Neredesiniz lan? Oğlum her tarafta creeper dolu lan. Üf. İskelet aman örümcek arada kaldı. Neyse sen de bir öl. Iskaladın mı iskelet? Bak bunu ıskalamadın. Ama ben de ıskalamadım. Tamam. Şimdi sırada ne var? Bu creeper. Tamam. Sen de bir öl. Öl. Oğlum, lan zombi de araya kaynadı. Şimdi bir de bu zombiyi öldürmem gerekecek ya. Dur sen de bir bana saldırıyorsun lan. Harbi bana geliyor. Bu da bana geliyor. Oğlum siz niye saldırıyorsunuz lan? Oğlum arkadaşınızı yanlışlıkla vurmuş olabilirim. Hatta belki öldürmüş de olabilirim. Ama niye saldırıyorsunuz? Neyse sen gel bakalım buraya iskelet. Gel, tamam vurdum. Kan emmem lazım. Şundan şöyle birazcık içeyim. Ve içtim. Lan atımı öldürüyordu ya. Lan sen kimsin lan? Öldürdü. Neyse. Oğlum şu doğum yerlerinden gına geldi lan. Şurayı bir temizle. Allah Allah. E, ölüp durduysam ne olmuş? Çok mu kötü olmuş? Neyse şunları şöyle yukarı at. Ay yukarıdaki koruyucu da gitti. Oğlum bak git lan. La git. Bak iskelet. Bak iskelet. Bir git lan. Bunlar böyle kılıç mılıç bırakmıyor arkadaş. Bak yine arkada iskelet var. Oğlum bir gideceksiniz lan buradan. Allah Allah.
Gitmiyorlar, sonra sinirlendiriyorlar. Lan şimdi sizinle uğraşamam. Yarasayı dönüşüp gideceğim de bunlar beni yer. Heh, aferin, yiyin birbirinizi. Ben de şurada yarasayı dönüşüp kaçayım. Yarasa modu yapıldı diyor. Bir de canımı doldurayım. Dur bir de açlığımı doldurayım. Gel buraya. Yanlış tuş. Heh, buydu. Ve şöyle çek. Bu da vampir oldu. Tamam. Gel buraya koyun. Şöyle çek. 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 Güzel. Bak bu vampir olamadı, öldü. Tamam, şimdi yine yarasa olayım. Şöyle etrafı birazcık bakalım. Hmm. Heh, şurada bir portal kalıntısı var. Oradaki obsidyenleri alabilirim. Oo. Senin kime ok atıyorsun ne? Allah Allah. Neyse, orada altın maltın falan da var. Tamam. Ve etrafı canavar dolu. Şaşırdım mı? Hayır. Gözlerim ne güzel. Neyse. Üf. Bir git. Lan sandığı niye patlattın? Allah. Tamam, eşyaları kurtardım buradaki. Ah, öldüm. İş, Işınlan lan şuraya. Sonra. Hı. Tamam. Buradaki canavarlar gitti. Neyse. Şunları lavdan kurtardım. Şöyle at şunları. Demir kılıç daha güçlü. Tamam. Şimdi nerede su? Heh. Suyu şöyle koy. Güzel. Şimdi şuradaki obsidyenleri toplayayım. Sonra da gidip o altarı yapayım. Hadi kırıl kırıl kırıl. Güzel. Şimdi bu kırıl kırıl kırıl. Hadi. Ve hadi lan, şimdi gelecek bir tane mob canavar vuracak. Heh. Tamam, aldım bunu da. Bunu da kır. Ne olur ne olmaz yedek olsun. Hadi. Hadi bu da kırılsın. Hadi. Hadi lan. Heh, tamam. Şunu da kır, şunu da kır, şunu da al. Güzel. Şunu da kırayım bari. Hadi hızlı. Hızlı.
Hızlı. Hızlı. Heh, aldım. Sonra bunu almayacağım ya. Tamam. Gidelim bakalım. Yarasa heh, oldu. Tamam. Gidelim bakalım şöyle. Ya da niye uçarak gidiyoruz lan? Direkt şöyle ışınlan. Heh, şöyle. Tamam. Yine şöyle insan olayım. Pardon, canavar olayım. Sonra şu altarı yaptım. Şöyle koy şunu. Tamam. Oğlum bu yetmiyor lan artık bana. Koyabileceğimi koyayım da. Şu anda her şeyi koymaya çalışıyorum ama koyamıyorum. Lan bunun güçlendi. Hah, burada. Tamam. Basitmiş ya yapılışı. Hemen şuradan yapayım. Şuradan çevir şunları. Ve hop. Tamam, aldım bunu. Sonra bunun da şöyle. Ve genişledi. Artık daha çok şey koyabileceğim. Şunu at. Şunu, şunu, şunu. Yok, şunu atma. Şunları at. Şu kalsın. Sonra şu kitabı al. Yok, iki olmaz. Bir nerede? Heh, birincisini al. Şu havucu at. Tamam. Sonra şuradan taş. Dur. Antik bilgi geldi. Neyse. Şuradan daha fazla taş al. Lan sürekli kazmayı alıp duruyorum. Koy şunu şuraya. Şöyle çevir. Tamam. Şimdi şöyle şöyle. Hı, tamam böyle. Böyle koy. Aldım. Şimdi bir tane daha yapayım. Şurayı koymayacağım. Heh, işte. Sonra bunlar da kalsın. Şimdi gideyim bunları da bir koyayım. Sonra da işe geri de bakarım. Lan burada canavarların ne işi var ya? Gelme lan. Gelme lan. Patladı ya. Oğlum niye patlıyorsun? Burayı bozdun. Bak bir tane daha geliyor. Lan bir git. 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 Allah Allah. İlla sinir edeceğiniz.
Ben buraya o kadar ışıkla donattım lan. Niye hala canavar doğuyor? Neyse. Şöyle şöyle. Sonra da şundan tepesine koydum. Sen ne bakıyorsun? Lan bir git. Sonra şunu da koy şuraya. Şöyle tamam. Şimdi gideceğim, daha biraz daha fazla toplayacağım. Oğlum şunları falan topla ya. Şöyle git git git. Hı, geldim. Şurada kırık taşı al. Şunları at gitsin. Sonra şunları şuna çevir. Dur ya. Niye üç tane götürüyorum? üç tane yeter mi buraya? Yetmez bence. Şöyle bir tek daha kırık taş alayım. Sonra şuradan. Yok. Bunun hepsini dönüştürmeyeceğim. Şöyle yirmi tane yeter. Tamam. Bu yirmi üç tane yeter. Hatta artar bile. Artanları da şuraya, şuraya, şuraya olmadı. Koy. Şurayı da koy. Şuraya da şöyle uzat. Tamam. Yok, buraya bu olmaz. Şöyle. Şurayı da kır. Tamam. Şöyle çıkmaya devam et. Heh, patlayan yere geldim. Yok, böyle değil. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şuraya da şundan. Şuraya da koy şundan. Hı, tamam. Şimdi şunu kır. Şunun yerine bunu koy. Ha, şimdi yapamıyorum. Çünkü şunu koymam lazım. Tamam. Dur, git git git. Tekrardan ba- bazı şeyler almam lazım. Mesela o kalpleri. Aa, bu buradaymış ya. Bunu koymayı unuttum. Neyse, şunun kalpleri al. Şuradan biraz daha taş olmuş. Bunları da al. Çevir buradan. Yok, bu kadar oldu. Tamam. Şunları da şöyle. Hı. Tamam, şunları da koyayım. Koş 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 koş.
Of of. Hadi. Hı, geldim. Şunu üstüne koy. Şurayı da şöyle kapat. Şurayı da şöyle. Hı. Sonra da üstüne olmadı. Heh, şimdi oldu. Tamam. Şimdi oraya üç. Tamam. on üç tane lazım. Şimdi şuradan şöyle gel. Koş koş koş. Koşmaya devam mı? Tamam. Tüh. dokuz tane oldu. Neyse şöyle yap bakayım. Bir tane kaldı. Neyse. Şunu da şöyle yap. Şunu da şurada dursun. Hadi. Bir tane daha ver. Üç tane ile olmaz. Hadi. Verdi. Tamam. Sonra şunları şöyle yine birleştir. Şöyle. Hı, tamam, bundan bir tane daha yaptım. Koş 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 koş. Koş oğlum koş. Ne kadar hızlı level atlarsın o kadar iyi koş. Şunu koy. Şunu koy. Şunları da şöyle koy. Sonra da şunu olmadı. Kır şunu. Sonra şöyle yine olmadı. Kır. Şöyle biraz daha. Heh, tamam koydum. Şimdi bir tane daha lazım. Bir dakika, şunu koymayı unuttum ya. Şunu koy, şunu koy. Tamam. Şimdi şöyle gidiyorum. Biraz da kırık taş lazım. Hadi geldim. Şuradan topla şunları. Daha önce neden buradan çevirmedim ki? Şöyle al. Tamam geliyorum geliyorum. Bir dakika, şuradan birazcık kan içeyim. Tamam. Koş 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 koş. Koşmaya devam devam. Ve geldim. Ayda bu iki tane istiyormuştu yalan. Tüh. Bak bunu atladım. Koş koş koş. Ben bu levele atlayacağım arkadaş. Ben bu levele atlayacağım. O yüzden hızlı olsam da iyi olur. Koş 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 koş.
Ve geldim. Koy. Tamam. Şimdi hayda. Şimdi bir de yatmak için mi gideceğim lan? Sabah yapamazsın diyor, yatmalısın diyor. Gece olunca iyi olabilir diyor. Tamam, o zaman ben de yatarım. Altın pantolonum ne güzel görünüyor be. Neyse. Şuradan koştur koştur. Geliyorum geliyorum geliyorum. Hı. Tamam, şimdi atla. Ah, partiküller çıkıyor. Bakın. Bu böyle gidiyor. Sonra bunlar böyle birleşiyor. Ve bana güç veriyor ve hadi bir tane patlama. Kan kültü ne la? Neyse. Arkadaşlar bakın, vampir öfkesi var. Bu özelliklerden hangisini açayım? Vampir öfkesi var. Yarasa çağır var. İşte tahmin ediyorsunuz, yarasa çağırıyor. Güneş kremi var. Güneşten koruyor. Sonra böyle başka özellikler de var. Kan görüşü var mesela. Sonra bunlar. Ben oradan hızlı seçerim. Gelişmiş ısırık var. Daha güçlü ısırırız herhalde. Son vuruş var. Tutumlu vampir var. İşte şimdilik bunlardan bu üçünden birini seçeceksin şimdi. Sonra görüşmek üzere. Bay bay.